Arkadaşlar bugün evet arkadaşlar bugün sizlerle Football Strike diye bir futbol oyunu oynayacağız. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Para varmış. Size oyunu tanıtmak istiyorum. Şunu şöyle alalım. Ben oyunumuzda mağazaya gidiyorum. Mağazada bir şeyler var. Toplar var arkadaşlar. Liderlikte hmm, ligde üçüncüyüm arkadaşlar. Bu benim gördüğünüz gibi hesabım. E, şimdi arkadaşlar oyunu size tanıtacağım. Seviyeler var, görevler var, dünya şampiyonası var. Türkiye'mize eğer arkadaşlar oyunu indirirse Türkiye'mize birinci yapmak istiyorsanız buraya girip ülkemiz için puan toplamamız lazım. Ve şimdi arkadaşlar bir maç yapacağız. Oyunda arkadaşlar en kötü İngiliz, İtalya, İspanya, Rusya, Türkiye ve Arjantin var. Ben daha Türkiye açılmadı arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bir burada bir maç yapalım. Bekliyorum arkadaşlar rakibi. Evet, benim seviyemde. Arkadaşlar oyunun hilesini buldum ben. Yani daha ilk seviyelerde oyunu oynayanlar için. Ben biliyorum. Şu vurdu, kurtardım. Şimdi ben nasıl vursam? İşte bu oyunu oynayanlar bilir. Çok güzel. Benim bir arkadaşım da oynuyor. Arkadaşlar dün paylaştığım videoda anam yedik. Arkadaşlar dün paylaştığım videoda e, şutu çekiyorum. Kaleci kurtarmış gibi gözüküyor. Aslında top doksandan dönüyor ve ben de tam şaşırırken diyecektim. Gene yedik. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaleci, adamın kalecisi değişik bir şey yaptım. Bu sefer yemeyeceğim ki. Evet arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Oyunun size hilesini vereyim. Oyunda falsolu ve sert vurduğunuz zaman çok iyi oluyor arkadaşlar. Oyunda çok paranız olması lazım yenebilmeniz için. Arkadaşlar dünya birincileri çok iyi ya. Var ya, ben de o adamın yerinde olmak isterdim. Tamam, yedi karşılaşma. Arkadaşlar bunu yaparsam bu çantayı açacağız. Sizinle birlikte açabilirim belki bu çantayı. Şimdi bir şurada İtalya'da bir maç yapalım. Şöyle sınırlarımı zorlamayacağım. Paramı da çok zorlamayacağım. Benim Türkiye'de on dört on beş maçım var. Siz görmediniz. Oyunun ilk videosu arkadaşlar. Devamlı gelmek istiyorsanız bu videoya arkadaşlar üç like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bu serinin devamı gelecek. Çok güzel vurdum ya. Arkadaşlar bakın böyle adamlar bazen sert durabiliyor. Gördüğünüz gibi falso.
Çok güzel. Temiz. Kaleci arkadaşlar yerinde kaldı. Arkadaşlar oyun zaten çok güzel. Az da altmış megabaytlık bir şey. Oy, üç sıfır. Arkadaşlar şu ana kadar iyi. Tamam, son bir maçımız kaldı. Size bir yerde yükseleceğim ve seviyem yükseldi. Arkadaşlar bir çanta açacağız. İki basamaktan şöyle. Çantamız açıldı. Oy. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Bir saniye, bu nereden çıktı? Oo, iki yüz elli para. Hadi iki yüz elli para, gene para. Kalecilik yapacağım. sekiz bin gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir hazır paramız varken bir İspanya'da oynayalım. Oo, bu güçlü. yedi seviye. Kesin sert vurmayı biliyor. Bakalım bakalım. Şöyle vuralım. Olmadı be. No no no. Oy! Arkadaşlar bu oyunu en iyi oynayan bana göre. İşte bu oyunu eğer sevdiyseniz, bu oyundan daha fazla video istiyorsanız e, bir tane adam var arkadaşlar. Şimdi linkini bırakamıyorum ben. Bilmiyorum link bırakmayı. Bakın gördüğünüz gibi. E, arkadaşlar King Jump Reaching yazın. Orada çıkar zaten, bu oyunu çok iyi oynuyor. Arkadaşlar adamın topu premium değil ama güçlü. Bakın gene aynı stil vurdum. Olmadı, hadi iki sıfır. Bu maçı alacağız. Dedik, yedik. Hayır. Arkadaşlar alacağız bu maçı.
Anne.
Arkadaşlar ve kazandık. Çanta geliyor. Arkadaşlar çanta geliyor. Aldık, yirmiyi aldık. Çantamızı hazır açalım. Bunlar premium çıkma şansı var. Hadi be. Aa. Arkadaşlar yeni topum oldu. Arkadaşlar bu oyunu sildim, yükledim. Yeni fırsat gelmiş. on dört. Bakın yeni top, bakın dalga. Gördüğünüz üzere. Şimdi emotlar diye bir şey var. Arkadaşlar çok var. Döndürme falan hazırım. Zafer. Bir şey çıktı neyse. Bir daha İspanya'da oynayacağım arkadaşlar. Kazanırsam Rusya'da oynayacağım. Bakayım, yok oynayamıyorum. Hesaplayamıyoruz ki.
Arkadaşlar adam vurmuyor. O adamın şu kolluğu, kolluğu var, bakayım. Oynadığımı oynamadığını buradan anlayacağız. Adam oynuyor, beni şaşırttı. Kesin sert vuruyor çünkü premium kolluğu var. Bakın. Nasıl yiyorum ya? Amine çiçeği. Hadi. Aa! Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Vallahi billahi. Çok kötü oldu. Oh. Yeni falso tekniği. Sert vuracak. Ha, nasıl yiyorum? Ya of. Neyse. Arkadaşlar birkaç antrenman atışı yapalım. Allah kapatacağım videoyu ya. Evet arkadaşlar şimdi orada şans vuruşu var. Bir dakika sonra. Evet yirmi bir dakika. Oo. on dört saat sonra çeviri kazanım var. Arkadaşlar bakın antrenman değilseniz arkadaşlar antrenmana gittiğiniz zaman şunu kesinlikle yapın. Bakın şunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar ben bununla ilgili çok video izledim. O yüzden böyle vurabiliyorum. Bakın buradan vuruyorsunuz ya, normalde şuradan vuruluyorlar.
Anne.
Önünde baraj yok. Şimdi arkadaşlar şöyle vurduğun zaman ay, olmadı bak böyle ay bu da olmadı. İşte bir seviyede kariyer oynayalım. Kariyere dördüncüyüm zaten. Enerji halkası. Aa. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere çok böyle böyle şöyle bir kere daha vurdum ve kazandım. Son bir maç daha yapalım. Bir çanta açacağım bir saniye. Oo, üç basamak. Ha, premium çıkabilir. Çok heyecanlı bekleyiş. Oo, arkadaşlar arkadaşlar. Bakalım. Oy, oy, arkadaşlar. Bana yemin ederim bu iş gelmemişti. Vallahi billahi iş gelmedi. Arkadaşlar videoda bunu çıkarttığım için çok şanslıyım. Bakın şimdi. Bakın.
Bu be. Yes. Hadi maç yapalım. Maça devam Kepro. Ay. Arkadaşlar bak, Türkiye'de bu oyunu indirin. Ben inanıyorum. Bu video arkadaşlar üç like gelirse videonun devamı gelecek. Çok güçlü geldi ya. Topu da premium ama benim şeyim var. Görmüyor musun? Adamın dövmeleri çok. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl, ne kadar sert vuruyor. Dikkatli bakın. Ama sert vurmadı da kurtardım ben. Arkadaşlar adamın altı premium ya. Bakın. Sadece ben sert vurmuyorum. İleriki seviyelerde de vuruyor. Ah, şimdi çok sert. Oy arkadaşlar. Aa, çok zor ya. Rakibin bak. Arkadaşlar bazı rakipler var. Sen sert vurduğun zaman onlar sana sert vuruyor. Yes. Hadi hadi. Kazandık. Gördüğünüz gibi ve arkadaşlar video bu kadardı. Umarım üç beğeni gelir. Şu çanta. Arkadaşlar umarım üç beğeni gelir ve videonun ve bu serinin Futbol sekiz serisinin devamı gelmek istiyorsanız bu videoya üç like ve bir tane bir tane bile yorum gelirse videonun devamı gelecek. Görüşürüz.